Nerede kalmıştık Şaban? Düşman yavru sana saldırdı. Ne? Bak şimdi. üç kişi sünki takmış üzerime geliyor. Aç Ramazan, vuracaklar seni. Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından. Of! Ya! Birini koyun Yok ya, ya! Allah Allah! Üçüncüsünü de karnından vuruverdim. Aferin Hı. sana Ramazan. Ne oldu benim yemeğime? Ya! E, geminden beri yiyorsun ya Şaban. Yedim değil mi? Tevekkeli <laughs> karnım davul gibi şişti. Bu mercimek çok gaz yapıyor canım. Yapmaz mı? Hadi birer de sigara içelim bakalım. Bak Ramazan bir tek kalmış. Şimdi kardeş bayı olsun bari, değil mi? Al, sıkarımı versen olaya şöyle şey. Dattiri datt

kim abi ya? Birine takıldık galiba ya. ya bakalım. Kim? Aa bizim kumandan şehit olmuş. <laughs> Daha ölmedim. Çabuk sığıyı çağırın. Niye yaralı mı var? Aptal! Ben niye yatıyorum burada? Niye yatıyorsunuz? Uykunuz mu geldi? <laughs> Hayvan herif görmüyor musun? Yaralıyım da ondan çabuk sığıyı çağırın. Ya, ya. Sığıye! Yaralı var. Sığıye! Sığıye! Aa geldi. Sığıyeler de şehit oldu. Ya. Ne olacak şimdi Ramazan? Ne olacağı var mı? Biz götüreceğiz. Gel. Peki. Heh. Yakala şunu. Yakaladım bunu. Gel gel. Getirdim. Koy adamın yanına. Koydum adamın yanına. Ah. kaldır adamı. Kaldırdım adamı. Ya. Kalkmıyor. Kalkmıyor. Koy içine. Koydum içine. Oh. Tamam. Yapış. Evet. Yapıştı. Kaldı. Kaldırdı. Ya. Ol, olmadı. Olmaz tabi. Ya sen ayak ucuna geç. Geç geç. geç. Ben ayak ucuna geçtim. Ben, eh, yakala! Yakaladım. Kaldır! Kaldırdım. Yürü! Yürüyemiyorum. Bende! Ne yapalım? Ben olmuyor! Bırak! Bıraktım. Aaaa! bana! Döndüm sana. Yakala! Yakaladım. Kaldır! Kaldırdım. Yürü! Yürüyemiyorum. Bende! Hey. Ne yapalım? Olmuyor! Olmuyor! Ya. Bırak! Hı. Bıraktım. Aaaa! Yer Yakala! Yakaladım. Kaldır! Kaldırdım. Yürü! Bu mandanı bıraksak kendisi yürüse Evet sen de sen Ol, olmuyor. olmuyor. Bırak. Yakala yakala. Kaldır. Kaldırdı. Geliyor. Yürüyor. Aa yürüyorum. Aa bak ne kadar kolaymış diyor. Tabii de. canım insanda akıl olduktan sonra. Ya. <laughs>